Herkese merhaba, kanala ve video hoş geldiniz. Uzun zamandır bizden video bekliyorsunuz ve biz de uzun zamandır video çekmeyi bekliyoruz. Biliyorsunuz ki pandemiden dolayı bütün her yer kapalı. Alışveriş merkezlerine giremiyorduk. Ve bugün de bayramın ikinci günü olduğu için hem gezmek istedik hem de vlog çekmek istedik.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki pandemiden dolayı gezemediğimiz için biz de bugün A V M'ye gitmek istedik. A V M'den sonra başka bir yerlere de gideceğiz ve vlog çekeceğiz.
Let's go! Evet arkadaşlar, şimdi Marmara Park'ın otopark girişine geldik ve yürüyerek ön kapıya geçeceğiz. Hadi o zaman gidelim. Aklımızda birkaç parça bir şey var. Yani bayramlık tarzı bir şeyler almayı düşünüyoruz aslında. Bakalım.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki uzun zamandır zaten dışarıya çıkamıyorduk virüs ve pandemiden dolayı. O yüzden bu da birazcık bize e, hava oldu. Birkaç bir fikrimiz var arkadaşlar. Etek bluz da yapabiliriz.
Bu arada Gratis'te de indirim varmış. Oraya da girmeyi düşünüyoruz. Lip balmlar falan indirime girmiş. Bir de birkaç tane bir, birkaç parça bir şey alacağız. Pandemiden dolayı kaç aydır buraya gelmemiştik.
Çıkamıyoruz aynen.
Bu şekilde o zaman.
Şimdi ilerliyoruz.
Let's go. Evet arkadaşlar, şimdi Carrefour'un önüne geldik ve Marmara Park'ın önüne doğru ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi A V M'ye doğru gidiyoruz. Uzun zamandır A V M'de falan video çekmediğim için birazcık böyle hani nasıl diyeyim çekiniyor gibi de bir şeyim aslında. Herkes bakıyor hani böyle ilk defa video çeken birisi görmüşler gibi. O yüzden böyle şimdi gidiyoruz A V M'ye doğru. Bu şekilde.
Ee, zaten aklımızda birkaç plan var dediğimiz gibi arkadaşlar. O yüzden yani fikrimize göre eşyalara da bakacağız. Yani hepsini size aktaracağız.
Evet, bu şekilde yani şimdi gidiyoruz.
Şimdi gidiyoruz. O zaman Marmara Park'a gidelim. Şimdi Marmara Park'ın önüne geldiğimiz için maskelerimizi kapatmak zorundayız. Çünkü bayağı dolu olduğu için eh,
Pandemiye rağmen şu anda acayip kalabalık burası. Hani insanlar yürüyemiyor bile, göster.
görmüş olduğunuz gibi bayağı kalabalık. Yani birazcık e, girişlere sıra olduğu için biraz zorlanacağız ama size çekeceğiz.
Şimdi giriyoruz. Defacto'ya gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet.
Ben şimdi birkaç parça bir şey alacağım. Hadi gidelim. Bu, e, ben e, şort etek veya şort istiyorum. O yüzden onlara bakacağım birazcık. Evet arkadaşlar, kendime uygun olarak altmış T L'ye böyle bir şort buldum. Bu şekilde. Şimdi gidelim. Güzel arkadaşlar. Böyle. Şimdi fiyat olarak da sizlere de bilgi vermek istiyorum. Mesela bu otuz altı T L'ymiş arkadaşlar. Almak istiyorsanız alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere böyle böyle göstereceğim ben. Böyle. Şimdi ben üç dört tane kombin yapacağım. Fiyat olarak da uygun olarak kombin yapacağım sizlere. Hadi bakalım. Bedenimi bulabilirsem alalım. Biraz zayıf olduğum için. Tamam arkadaşlar, şöyle bir şort buldum kendime. Şimdi üstüne bir tane bluz bulacağım ben. Bunun üstüne şöyle bir şey de yapabiliriz aslında. Bu ne? Neymiş bu? Ama bu çok şey ya bu. Bu da çok güzelmiş bakın. Ekstra. Biz S'sini alalım. O kadar da zayıf değil. Evet. Şunların ikisini böyle kombinledim. Hadi o zaman ikinci kombinimize geçelim.
Bunlar güzel değil. Bir de şöyle bir tane şort var. Bu da altmış T L'ymiş arkadaşlar. Bu şekilde bu da. Bunu da alalım. Büyük ihtimalle benim bedenim olmayacak ama yine de alalım. Deneyelim. Şimdi bir yerde kaldık ama birazcık gezelim isterseniz. Burada bir de böyle bir şey alalım. Hadi bunları denemeye. Go.
Başka bir defaktodan bulurum onu.
Bu şekilde arkadaşlar.
Başka bir defaktodan bulurum bunu.
Evet arkadaşlar, bu da bu, bu kombinim. Şortu değiştirdim sadece. Şu an benim üzerimdeki kombine doksan T L ile sahip olabilirsiniz. Üstündekinin fiyatı otuz T L, altındakinin fiyatı da altmış T L. Bu şekilde sahip olabilirsiniz. Bu üstündeki kombine de doksan T L ile sahip olabilirsiniz.
Bir de kabinde bir şey fark ettik. Şöyle yeni bir şey gelmiş. Kabin personelini çağırdı. Yani yardımcı olmak için bu düğmeye bastığı zaman kabin personeli geliyor. Arkadaşlar ben şimdi çocuk bölümüne gideceğim. Çünkü buradakiler biraz daha büyük olduğu için çocuk bölümüne gidelim. Hadi. Arkadaşlar şimdi burada bir tane şort ve etek gördüm. Bu eteği çok beğendim arkadaşlar. Fiyatı da uygun. altmış lira hemen alalım. Arkadaşlar burada da çok güzel bir üst gördüm. Şimdi bunu kendi bedenime göre alacağım.
Kendi bedenime göre buldum, bunları deneyeceğim. Evet arkadaşlar, üstümdeki bu iki e, kombine de doksan altı lirayla sahip olabilirsiniz. Şimdi bunları ödemeye gidiyoruz. Hayır, bu daha güzel. Şimdi sıra bekliyoruz.
Beren.
Dokuz numaralı kasamız müsaittir. Ninth cashier is
Aldık. Şimdi Esvaki'ye falan da bakmaya gidelim. Giden çocuk ürünlerine bakacağız. Hadi.
Hasan, ben şunu bir deneyeyim.
Buradan da size birkaç tane kombin yapacağım. Fakat bunları deneyemeyeceğiz. Ama size yine de kombin olarak göstereceğim. Zaten burada kendileri kombin yapmışlar. Bu şekilde. Bunlar zaten şu anda moda olduğu için bunlardan alabilirsiniz. Burada birazcık daha küçükler için. Böyle. Fiyatı da elli beş T L'ymiş. Şunun da şort. Böyle. Çantalardan da alabilirsiniz gelip böyle göstereyim size şimdi fiyatını. beş T L. Bu şekilde. Zaten kırk beş elli civarlarından başlıyor bu çantalar.
Kot ceket.
Böyle fileli etekler var arkadaşlar. Fiyatına bakalım. Bunun fiyatı otuz altı T L'ymiş. Bence gayet uygun yani böyle bir etek için. Etek değilmiş pardon. <laughs> Ee, eşofman. Böyle güzel yani.
Yedi numaralı kasamız müsaittir.
Yazın giyebileceğiniz böyle, bunun üstüne bir tane böyle göbekli bir tişört giyebiliyorsunuz askılı.
Seventh cashier is available. Sekiz numaralı kasamız müsaittir. Eight cashier is available.
Böyle bu da kırk beş T L. Hemen hemen böyle zaten. altmış T L bu kombin. Yani gelip sahip olabilirsiniz bunlara. Şurada daha çok genç şey var. Mesela bu doksan T L'ymiş. Mükemmel yani. Bunu alabilirsiniz. İçine bir tane beyaz bir tişört olarak. Bu şekilde. Her bir şey var yeşil. Bu şekilde bunlardan da alabilirsiniz. Geçen sene böyle şeyler alıyordum ben.
Burada şortlar ve eteklere bakalım. Ya böyle bir şort var, bu batik arkadaşlar. Ve birçok denediğimiz ve yapamadığımız bir üründür. Artık modası da çıkmış görmüş oldum.
Şöyle türden de var. Boncuklu şortların fiyatı altmış dokuz lira. Bunların fiyatı altmış lira. Burada sekiz yaş, on yaş, dokuz yaş, on yaş. Bir sürü şortlarımız var. elli liradan başlıyor hepsi. Burada da kot, e, kotlarımız var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi doksan liradan başlıyor. Şöyle altında kombinli bir şekilde seksen lira. O zaman ilerleyelim birazcık eteklere bakalım. Burada çok tatlış bir etek var. Fiyatına bakalım.
sekiz numaralı kasamız müsaittir.
Fiyat
Eight cashier is available.
kırk beş lira arkadaşlar. Küçükler için daha çok böyle çizgili şortlar var. Onlar da kırk beş liradan başlıyor. Kırmızı, sarı, mavi, mor bir sürü renkleri var. Burada da birazcık daha böyle yazlık, daha güzel, daha güzel kombinler var. otuz lira. Burada da büyük tulumlar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim, mavi var. Burada da yine tatlı sakin bir var. Yine dediğim gibi elli elli beş lira arası fiyatları. Şimdi bu tarafa geçelim. Çok tatlı pantolon üstü giyebileceğiniz bluzlar. Bu gömleğe çok bayıldım ben gördüm, gördüğümden beri çok beğendim.
sekiz numaralı kasamız müsaittir.
Bu da yirmi beş liraymış.
Eight cashier is available.
Şimdi de birazcık pantolon fiyatlarına bakalım. Şöyle kaplı var. Burada simler var. Şöyle güzel kalpli taytlar var. Şöyle güzel güzel. Bir sürü desenleri var. Burada da sağ tarafta olduğu gibi bu sefer üstler var. Böyle pırıltılı pırıltılı renk değiştiren var. Şöyle siyah tarzı benekli var. Şöyle gene aynı şekilde renk değiştiren bir yazı var. Burada da aynı şekilde şöyle bir sürü bir sürü tişörtler.
Arkadaşlar A V M çok kalabalık olduğu için şimdi terasa çıkıp hava alacağız. Ondan sonra tekrar gezmeye devam edeceğiz.
Son gratis uğrayacaktık. Şimdi gratis'e gidelim. Zaten go. Let's go. Hadi gidelim. Ee, zaten gratis'e birkaç indirime girdiği için birkaç şey, o yüzden onlara bakmaya geldik. Hadi bak.
Şimdi
Şimdi geldik. Hemen önümüzde şu an. Hemen gidelim. Burada çocuklar zıplıyor böyle. Birkaç alan da var. Hemen geldik gratis'e. Bu tarafa girelim. Ha evet, o tarafa. <laughs> Gidelim.
arkadaşlar burada bir sürü takma tırnak var ama çok pahalı bunlar. otuz altı T L'ymiş. Şunlar da böyle. Almak isterseniz alabilirsiniz yani. <laughs> Burada da bir sürü makyaj malzemeleri var da biz makyaj yapmadığımız için buralar bizi pek alakadar etmiyor.
Ojeler falan da var burada.
Evet, bu şekilde. Kalyon var arkadaşlar burada. Bu şekilde bunlardan alabilirsiniz. Bu da tırnak eti peelingi var. Tırnak eti temizleyici. Ojesi falan. Bir sürü şey var, alabilirsiniz yani.
Geçici dövme buldum. Bakın. Şimdi
Ve fiyatı on üç liraymış bunun.
çok güzel. Şöyle burada da oje çeşitleri var.
Arkadaşlar şu ojeye bayıldım ben. Açalım hatta.
Bunu alabiliriz arkadaşlar.
Böyle beyaz ojeymiş bu.
Böyle burada bir sürü desenler var. Şöyle göstereyim.
Evet, alabilirsiniz yani. Şu zaten muhteşem bu.
Evet, ona ben de düştüm. <laughs> Böyle tüylü falan.
Hadi gidelim.
Burada pamuk, yüz temizleme pamukları var. Burada da çok tatlı mı tatlı bir beş liralık şöyle oje mi ne?
beş T L'ymiş bunlar. Çok tatlı.
Ojeler falan var burada.
Alalım bunlardan bir tane. beş liraysa.
Evet, şunu alalım bence. Şunu alabiliriz. Şöyle arkadaşlar pamuk tarafı var. Şimdi sağ tarafa gireceğiz. Şöyle arkadaşlar böyle güzel güzel tırnak çıkışları, temizleme aletleri var. Burada da güzel çantalar var. Şunlardan eskiden almıştım. Kalemlik yapmıştım. Şöyle.
Alalım alalım.
Arkadaşlar bakın. Şunu çevirelim ve şöyle unicornlu defterler var arkadaşlar. Bunlar okul zamanı çok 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 düşüyorlar. Bunlar da böyle kalemlikli defter.
Şimdi lip balm almaya gidelim hadi.
Hadi bakalım.
رفتیم حیله خرید کنیم. <laughs>
Şimdi lip balmlar en solda herhalde büyük ihtimalle. Arkadaşlar burada bir sürü lip balmlar var. Şöyle var.
Arkadaşlar bunlar sekiz T L'ymiş ve bu muhteşem.
Evet arkadaşlar böyle kırmızıları var, sarıları var. Görmüş olduğunuz gibi.
sekiz T L bundan alalım arkadaşlar. İki tane bundan alalım.
Evet bunu da aldık.
Bundan.
Şimdi biraz yüz köpüklerine bakalım.
Evet. Burada yirmi T L'ymiş arkadaşlar ama A yüz bire falan geliyor bunlar on beş T L.
otuz sekiz.
İndirimleri takip edebilirsiniz oradan.
Burada da bir sürü temizleme şeyleri var. Aa, bu da yeni çıkmış.
Evet. Vardı.
Şöyle. Gördük şu an. Ve şöyleymiş onlar da. Ama açık yok şu an.
Evet.
Bu şekilde çok hoş.
Bunlar büyük bir şekilde indirime girmiş. Mesela yüz on beş T L iken bu yetmiş liraya düşmüş. Bence alabilirsiniz. İhtiyacı olanlar al.
Böyle bir sürü küçük paletleri var. Kirazlı var mesela. Bu da çok güzel.
Mükemmel.
Şimdi alacaklarımızı alalım, sonra da çıkalım.
Arkadaşlar biz alacaklarımızın hepsini aldık. Şimdi çıkacağız dışarıya.
Defacto'ya uğradık, L C Waikiki'ye uğradık. Birkaç bir şeylere baktık. Pek de uygun bulamadık arkadaşlar üstümüze göre. Pek de beğenmedik. Gratis'e ve Defacto'ya uğradık. Oradan birkaç parça bir şey aldık. Onları da zaten gördünüz. Şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar.
Bu şekilde. Evet arkadaşlar biz şimdi alacaklarımızı aldık ve Carrefour'ya gideceğiz. Güldayan oradan bir tane elbise beğenmiştik geçen geldiğimizde. Hala duruyorsa onu almaya gideceğiz.
O zaman gidelim.
Let's go. Arkadaşlar biz şimdi Carrefour'a girdik. Ve Gülden'in elbisesinin olup olmadığını arıyoruz. Bakacağız şimdi arkadaşlar.
Evet, dün, dün, dün bakmıştık arkadaşlar. Belki de bitmiş olabilir. Şimdi bakacağız. Bedenime göre kalmış mı?
Ama güzel de elbise ama benim, ben bedenime göre bulamadığım için sadece Gülden'e göre vardı. Bakalım onu almışlar mı?
Fiyatı da zaten düşük fiyatlıydı. Çok pahalı bir şey de değildi. Gayet de güzel bir elbiseydi. Şimdi bakacağız ona. Hatta geldik, yaklaştık.
Evet. Yaklaştık zaten.
Evet, burası.
Biraz güzel.
Burası.
Arkadaşlar şimdi benim beğendiğim çeşit bu normalde. Birazcık ağır olduğu için birkaç çeşit aldım. Mesela bu da güzelmiş. Çok güzel. Ama biraz böyle bir çeşit var arkadaşlar. Mesela ben bunu beğendim. Ben bunu beğendim arkadaşlar. Şimdi bunu alacağım.
Tamam.
Yere bak. Hepsinden benim karar vereceğim. Şu ikisi arasından e, buna almaya karar verdim. Çünkü o birazcık daha sadeydi. Bu daha güzel. Hoşuma gitti. O zaman şimdi alalım. Kasaya gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi eve doğru gidiyoruz. Aldıklarımızı aldık.
Evet, evde göstereceğiz. Hadi bakalım.
Evet, bu şekilde yürüyoruz. Şimdi gidelim.
Arkadaşlar Carrefour'da biraz çekim yasak olduğu için çok da ayrıntılı çekemedik ama çekebildiğimiz kadar çektik. Ee, Marmara Park zaten kalabalıktı. Çok da bir şey çekemedik açıkçası. Ama aldıklarımızı eve gittiğimiz zaman göstereceğiz.
Evet. Aldıklarımızı evde detaylı bir şekilde göreceksiniz zaten. O yüzden şimdi çok... Evet arkadaşlar, bir tane daha videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şimdi size bugün aldıklarımızdan kısaca bir özet geçeceğiz. Benim aldıklarım şöyle, zaten sizle beraber denedik orada. Bu şekilde bir tişört aldım. Bunu otuz T L'ye alabilirsiniz Defacto'dan. Bir tane de böyle bir şort aldım. Bu da altmış T L. Buna da Defacto'dan sahip olabilirsiniz.
Arkadaşlar ben de Defacto'dan aldım. Böyle bir etek aldım. Ben şort almadım. Böyle bir etek aldım. Böyle uzun bir etek aldım. Üstüne de böyle tatlış mı tatlış bir pembe bluz aldım böyle. Görmüş olduğunuz gibi. Carrefour'ya girdiğimiz zaman da çekmiştik. Şöyle bir elbise aldım ben. Carrefour'dan.
Bu şekilde arkadaşlar, her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza ve videoya abone olup destek çıkabilirsiniz bize. Aşağıda TikTok ve Instagram hesaplarımız da var. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Bay bay.